Delireceğim meraktan. Dökül hadi.
Ya aslı yok o meselenin. Bir olay olmuştu ta 6 yıl önce. Polisin biriyle Ferit tartıştı. Geçti gitti bitti tamam.
Canan öyle demiyor ama. Neymiş? Ferit ona aşık olmasa yakalanmayı göze alıp gelir miymiş nikaha?
Canan aşkından kafayı yemiş saçmalıyor.
Neriman bak bana anlatmadığın şeyler var biliyorum. Gözünden anlarım ben seni, hiç boşuna saklama.
Oya dedim ya. Geçti gitti bitti tamam. Sen de geç artık.
Geçmeyeceğim. Belli ki Ferit'e zaafın var. Gerçekleri göremiyorsun. Sana her şeyi bir bir anlatana kadar geçmeyeceğim.
Ay şimdi esastan tutacak migrenim. Hah, Ferit arıyor. İyi insan lafın üstüne.
Ya da itihan çomağı hazırla.
Efendim Ferit.
Meri, karakolda bir olay oldu da.
Ne? Karakol mu? Ferit yoksa?
6 yıl önce bir olay olmuşmuş da geçmişmiş bitmişmiş de ben de yedim.
Yok öyle değil. Bulut'un karısı. Yenge. Delirium tremens. Erken safha. Sağlık ocağında bir tansiyonunu ölçelim. Bir de serum takarız. Sakinleştirici bir şeyiniz vardır değil mi?
Ha, tamam. Geliyorum ben, yoldayım zaten.
Yakalanmış mı? İyi olmuş. Zaten bir numara vardı bu Ferit'te. İlk görüşte anlamıştım ben.
<laughs> Yok ya. Nereden anlamıştın bakalım o yana?
Gözleri fırıl fırıl dönüyor zaten. Dün sağlık ocağında Seher'in röntgenini çekti. Pis sapık. <gasps> Neriman.
Ne?
O arabada saklanan Seher olmasın kız.
Ay saçmalama. Seher hanım kızdır bir kere. Evlenmeden el ele bile tutuşmaz.
Ne bileyim. Enteresan bir etkisi var hepinizin üstünde bu Ferit denen adamın.
Sana en başta öyle dedi diye yapıyorsun değil mi böyle?
Ne dedi diye.
Çırpı dedi. Sonra demiştin ya hani tipim değilsin demiş. Huysuz da dedi. O yüzden gıcık kapıyorsun.
Kim, ben mi? Bana ne ya? Bana çırpı desen olur, çırpı demesen olur. <laughs> Zerre kadar umursamıyorum ben o kanun kaçağının benim hakkımdaki fikirlerini.
Hatasız kul olmaz hatamla. Sev beni dermansız, dert olmaz dermana. Sal beni.